kadınla alışverişe çıkmamak lazım. Bana aldırdıklarına bak. Ne var çaldıklarınızda? Daha ne olsun be, alışveriş yaptığımız yerde geriye sadece yazar kasa kaldı. Yardım da etmiyorsun bana. Peki tamam, içimden geldi. Sana yardım edeyim. Ya dur, yapma Gözünü seveyim. Yağmurlar kesiliyor canım. Ha, şimdi gitmem lazım, hemen görüşürüz. Ee, akıllı uslu, iyi hali görülen bazı rahmetliler... ...fani taraftaki yakınlarıyla açık görüş yapmaya kazandılar. Nasıl yani? Ee, yani cennetteki hurma ağaçlarını yolmayanlar... ...bereklerin kanatlarından tüy koparmayanlar... ...hurilere laf atmayanlar gibi akıllı uslu duranlar... ...yalnızca üç gün için fani tarafa gitmeye hak kazandılar. Ha, şimdi anladım gözüm ablacığım. Fani dünyadaki yakınlarıyla açık görüş yapacaklardan biri de... ...Ferru isimli bir merhum. Dünyada karısıyla buluşacak. Ee, bunun benimle ne ilgisi var? şu ilgisi var Ruhsacığım. Bir acına bir ruh olduğu için seninle gidip gelecek. Ne? Benimle mi? Ama bu çok saçma. Biliyorum hoşuna gitmeyecek ama bunu yapmak zorundasın. Ferruh tek başına oraya gidecek durumda değil. Ne yapacağını bile bilmez orada o. Başka hiçbir yolu yok mu? Maalesef yok. İşte çaylarımız geldi. Aman nasıl olduysa kedi olalı bir fare tuttun. Bunlarla oyalanmayı bırak da bana yardım et azıcık. Bak tek başıma yapıyorum. Sen Nube! Sen Nube! Allah'ım yarabbim! Bu ne bunlar? Sen Nube! Nereye koyacağım bunları? Şu masaya götüreyim. Ah, Akşam şekerleri! Siz burada mıydınız ya? Da... Aa, yaşasın! yetiş bacım gibi bir şeyler getirmiş. Aman da benim düşünceli oğlum. Biraz da olsa Ruşen amcanın oğlu Sedat'a benzemeye başladın. Sedat spor ve gençlik bayramında bile gidip annesine bayramlık alır. Hatta geçen kabotaj bayramında annesine birçok kıyafeti almıştı ya. Kız elleme onlar sizin değil. Aa, Aa bizim, bizim değil, değil mi? mi? Peki, Peki kimin? Bu, bunlar şey bunlar dö, Noel babanın geçen yıldan artan hediyeleri. Fason şeyler yani. Adamcağız bunları kimseye verememiş, elinde kalmış. Bir sonraki yıla kadar ö ö ö, bende kalacak. Yani işte Noel Baba şu ölümlü dünyada bir tek bana güvendiği için... ...Lars'ın bunları bana emanet etti. Ya yani şimdi ben hayır desem ne olacak koskoca Noel Baba? Adamı kıracak değil mi? Ver, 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 ver Noel Baba! Ben saklarım dedim anlayacağınız. Neyse canım, biz esas konumuza dönelim. Evet abi, sana bir kötü, dokuz tane de iyi haberimiz var. Ha, önce şu bir tane olan kötü haberi söyle bakayım. Kötü haber sana dokuz tane iyi haberimiz olması. Hadi ya, peki dokuz iyi haber nedir? Dokuz iyi habere gelince... Sana dokuz tane gelin adayı bulduk. Bakalım içlerinden hangisini beğeneceksin? Seç seç al. <laughs> Bu fotoğraflar yeni gelin adaylarına ait değil mi? Yeni hükümetin bakanlar kurulunun fotoğrafları olacak değil ya. Tabii ki gelin adayları. Bak. Bu kızın adı onca gül. Yani onlarca gül anlamına geliyor. İsmiyle müsemma. Çiçek gibi kız valla. Allah Allah. Aman anne ya. Kaç defa söylemem gerekiyor. Evlenmeyeceğim. Hadi ama abi. Hakan Şükür gibi nazlanma da evlen artık. Bak sonra benim gibi evde kalırsın ha. Aa, aa kızıyorum gene ha. Bak gelecekler bana. Hadi bakayım siz gidin, gidin. Aa, Hadi bu iş sonucu krizi gibi sizin de beni evlendirme kriziniz tuttu be. Oğlum benim Hadi, kuşum bak. O orada kalsın! Hadi sen bakayım. bak. vaktin olduğu zaman bak. Bak hadi ama bak burada daha. Bak onlara sıra bak. Hadi ben de şimdi saradım. Biliyor musunuz çok heyecanlıyım. Öldüğümden beri ilk kez gideceğim fani tarafa. Öbür tarafta çok şey değişti. Bayağı şaşıracaksın. Klonlanmış koyunlar, klorlanmış sular, internet kafeler, cep telefonları, devlet sanatçıları neler var neler! Ama bunların hiçbiri beni ilgilendirmiyor Ruhsar Hanım! Ben sadece karım Sema'yı görmek istiyorum! Onu çok ama çok özledim! Karınızı göreceksiniz Ferruh Bey ama acemi bir ruh olduğunuz için bu konuda tecrübeli olan Ruhsar'la gidip geleceksiniz! Peki! Karınızın rüyasına girip ona geleceğinizi söylediniz mi? E sizi görmeye hazır mı? Evet! Buluşma adresi olarak da sizin evinize gelmesini söyledim! Çünkü en rahat sizin evde görüşebiliriz. Sizin için bir mahsuru yok değil mi? Yok ne mahsuru olur canım? <laughs> nereye gidiyorsun lan öyle sipariş almış aygaz arabası gibi? E, nereye olacak temizliğe tabii ki. Bana bak! Temizlikten kaç para alınır bilmiyorsan mı ha! Eğer benden para saklamaya kalkarsan bacaklarını kırarım. Benim işlerimi iyi bileceğine biraz kendin çalışmayı bilsen ya! Baba oh, oh, senin dilinde de lan! Konuşma para var bak, hadi! Hadi! Allah kahretsin. Al. Bıktım senin iç gibi kumarına para yetiştirmekten. Konuşma lan kereste. Senin gibi dul kadını aldım evime kara yaptım. Nankör. Ben olmasam şimdi kötü yola düşmüş olacaktın. O benden önce kocan olacak Ferruh öldü de. Sayemde gerçek erkek neymiş öğrendin güzelim. <laughs> Rahmetli hakkında böyle konuşma ayıptır tafa. Baba ayıp ha. Asıl sana ayıp lan. Ha? Herkes cep telefonu sahibi olacak deniyor. Sen uyuyorsun lan! Şşt, git de git! Git! Çalış lan! Çalış! <laughs> Vay! Cep telefonu kampanyasına geleceğim! neyi bekliyoruz gitmek için? Gidelim artık! E, boşuna acele etmeyin! Yağmur yağmadan bir yere gidemezsiniz Ferruh Bey! Peki ne zaman yağacak? Her an yağabilir! Dünyanın neresine olursa olsun yağmur yağdığında hemen gideceğiz! Yeter ki bir damlacık yağmur yağsın! Yaktın beni Bir, bir yakin oldu Çaldın beni geldi. Düştü vallahi. Merhaba. Ee, Masar Bey'in evi burası mı oluyor acaba? Evet burası. Ee, i̇çeri girebilir miyim? E ee, girin bakalım. Buyurun. Buyurun şu tarafa doğru. Ne vardı? Biliyorum çok şaşırdınız, ismim Sema, e, kocamla burada buluşacaktık da. Hoppala, buluşacak başka yer mi yok, pastane mi burası? Her şeyi en baştan anlatsam daha iyi olacak galiba. B Bence de ama önce şöyle buyurun, oturun öyle anlatın. Teşekkür ederim. Bir şey değil, buyurun, buyurun. Evet, e, sizi dinliyorum. Benim kocam bir ölü. Geçen gün rüyama girdi ve bugün de burada benimle buluşacağını söyledi. Rüyaların tersi çıkar demek ki benim evimde buluşmayacaksınız. Evet bu sadece bir rüya ama öyle gerçek gibiydi ki lütfen izin verin burada bekleyeyim gelmezse giderim. <laughs> gelmezse gidersiniz ha <he. gülüyor> Tabii ya bu da annemin o meşhur mürüvvet görme planlarından biri. Bana bir şey mi dediniz? Yok <laughs> Yo, hayır hayır <laughs> muhakkak öyledir. Demek son numarası bu ha <laughs> ama çok amatörce bir kere baştan bana yalan söyleyen bir insanla asla evlenmeyeceğini düşünmesi lazımdı. Bana inanmadınız değil mi? İnanmam için tam teşekküllü bir sağlık olmam lazım. <laughs> Kız hepsi senin mi? Oh! Anne nasıl yeni kıyafetimi beğendin mi? Çok güzel çok güzel maşallah pek yakışmış. Awake. mini kuşuma en güzel yakışacak kıyafet de damatlıktır. Onu patates çuvalından dikilmiş bir damatlık içinde görmeye bile razı. Peki beni beyazlar içinde öylece gelinlik giymiş bir halde görmek istemez misin anne? Bırak şimdi siyahı beyazı. Hadi yürü bakalım abine gidiyoruz. Belki de resmini bıraktığımız kızlardan birini beğenmiştir ha? Belki de. Daha çok bekler miyiz Ruhsar Aslında şimdiye kadar çoktan yağmur yağmış olması lazımdı. En azından bu mevsimde Karadeniz bölgesi bol yağışlı olur. Ha? Hadi bakalım çocuklar yağmur başladı Yola çıkabilirsiniz artık Yaşasın gidiyoruz ha Evet şimdi bana çok dikkatli bakacaksın Ben ne yaparsam aynısını yapacaksın tamam mı Tamam Bana bak eğer bir saniye içinde evimden çıkıp gitmezsen haneye tecavüz polislerini çağıracağım ona göre. Ne olur lütfen yalvarıyorum beni kovmayın. Bakın biraz daha bekleyin daha sonra söz veriyorum hemen gideceğim. Allah çattık ya. Sema! Ferru! Canım, canım karıcığım benim! Beni oyunu ödedim ki! Ben de katılmıyorum! Ne oluyor kız burada? Hayatım sana daha önceden haber verecektim ama... ...bir türlü yağmur denk getiremediğim için gelemedim. Şimdi ben sana bir denk getireceğim, anlat bakayım ne oluyor? Ferruh iyi hali nedeniyle aşağı inmesine izin verilmiş iyi halli bir ruh. E dolayısıyla da bir rehber ruha ihtiyaç vardı. E bu da ben olduğum için görüşmenin burada gerçekleşmesine karar verildi. Ama ruhum bunu bana daha önce söyleseydin ya ben de boşu boşuna annemin günahını aldım. Boşu boşuna almamışsındır. Eskiden yaptıklarına sayarsın. Ben de ona aynen cevabını verdim tabii. Valide Sultan geldi. Ve yanında kız kardeş Sultan. Mine kuşum neredesin? Ah! Merhaba. Hoş geldin hanım kızım. Aynı şeyi ben sizin için söyleyemeyeceğim yapışık cadılar. Hoş bulduk efendim. Ah masar ah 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 ah. Böyle şeyleri bana hiç söylemez ki. Sırlı sen, seni bir sen. Firdevs biz masara boşu boşuna gelin adayı arıyormuşuz demek ki, baksana o kendine ne de güzel bir kız bulmuş aman aman Demek onun için bizim gösterdiğimiz gelin adaylarını kabul etmemiş? Evet, bu hanım şey oluyor, ben ne desem bilmem ki, evet haklısınız... Bu hanım benim evlenmek için seçtiğim gelin adayı mı desem... ...yoksa ben bu söylediğimi yalanlasam mı? Yani sarımı saklasam da mı saklasam, sarımı saklamasam da mı saklasam? Tarlaya, bekereyi, mekereyi etsem... <laughs> öyle de öyle de Sema gelin adayı olsun. Evet, oy birliğiyle karar verilmiştir. Sema hanım benim gelin adayımdır. İsminiz neydi acaba? E, Sema Ah benimki de Firdevs, Masar abim olur Ah Allah'ıma bin şükürler olsun ya Rabbi! Sonunda bu günleri de gördüm ya artık ölsem de gam yemem vallahi! Ah, nerede o günler? Ruhşen amcanlara karşı başım dik olabileceğim artık Benim de oğlum evleniyor nihayet Aman şuna da bakın taze ot bulmuş beygir gibi nasıl da seviniyor Hay hay gidip bu müjdeyi herkeslere yetiştirelim yürü Firdevs yürü yürü çabuk! E, kusura bakmayın yani böyle söylediğim için kusura bakmayın. Birkaç gün içinde ben bir yalan uydurur, Sema hakkında söylediğim şeyleri düzeltir, durumu kurtarırım. E, rica ederim Masar Bey. Esas biz size teşekkür borçluyuz. Çünkü bize evinizi açtınız. Ama çok şey lafı bile olmaz. E, Ferruh Bey ne iş yapıyorsunuz? Yani deperdunuz, sağlığınızda? Ee, Masar ne zamandır görüşmemişler. Senin geyik muhabbetini mi çekecekler yani? Allah. Hadi kalk gidelim. <laughs> onların da konuşacak özel bir şeyleri var. Vallahi eşeklik bende ya. Siz e, rahatınıza evinize bakın biz gidiyoruz. Bunda tamam. <gülüyor> <gülüyor> Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz. El alem o beni terk etmemiş. Gel şöyle otur, sar yanı yanı başıma. Görsün millet, hayal gerçek yana. Ruhuna sağlık, ruh saçını El